Merhaba arkadaşlar. Kanalımızdaki ikinci TYT denemesinin çözümlerini yapmak üzereyiz. Birinci sorudan başlıyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız seviniriz arkadaşlar. Birinci soruda içinde bir miktar su bulunan K kabı baskül üzerine yerleştirilmiş ve K kabındaki su L kabına tamamı boşaltılırsa arkadaşlar. Tamamı boşaltıldığında K'nın taban alanı L'nin taban alanına eşitmiş arkadaşlar. Yani şuradaki S'ler de birbirine eşit olarak düşünülürse baskülde okunan değer azalır ifadesi kesinlikle yanlış bir ifadedir. Çünkü burada basküle yani yere uygulanan basınç kuvvetinde bir değişme olmayacaktır. Çünkü K kabındaki ağırlıkla L kabındaki ağırlık birbirine eşit olmaktadır. Dolayısıyla baskülde okunan değerde bir azalma olmaz. Kabın tabanındaki sıvı basıncı azalır ifadesi doğrudur. Neden? Çünkü daha genişleyen, yukarı doğru çıktıkça daha genişleyen bir kaba koyduğumuzda sıvı yüksekliği tabii ki buradaki sıvı yüksekliğine H1 dersek, buradaki sıvı yüksekliğine biz H2 dersek arkadaşlar, tabii ki H1 H2'den daha büyük olacaktır. Dolayısıyla sıvı basıncını biz HDG olarak tanımladığımızda birinci kapta yükseklik daha fazla olduğu için basınç daha fazla. K'den L'ye aktardığımızda tabii ki sıvı basıncı da azalmış olacaktır deriz. Kabın tabanındaki sıvı basınç kuvveti değişmez ifadesi bakın. Biz basınç kuvveti ifadesinde iki tane basınç kuvveti sorumuz var. Bir yere, iki kabın tabanına. Burada kap tabanı sorulmakta. Yani şu düz bir şekilde ağırlığın hepsi yere etkirken kap tabanına da etkimektedir. Ama kabımız şayet şu şekilde bir şekilse buradaki G'mizin hepsi evet yere etkiyor ama kap tabanı olarak düşündüğümüzde bakın dikkat edin şuraya, şu bölgeye. Kap tabanına G'nin hepsi etkimiyor çünkü bir kısmı yan yüzeye yaslanıyor. Dolayısıyla genişleyen kaplarda sıvının ağırlığının hepsi kap tabanına etkimez. Dolayısıyla basınç kuvveti G'den küçük bir değer alacaktır. Dolayısıyla K'den L'ye boşaltılan sıvının kap tabanındaki basınç kuvveti etkisi değişmez değil, azalır yorumunda bulunmamız gerekiyor ve dolayısıyla üçüncü öncülümüz yanlıştır ve cevap A şıkkıdır deriz. Burada K'nın kütlesini M olarak vermiş arkadaşlar. K'nın kütlesi M, L'nin kütlesi 2M, M'nin kütlesi de 3M olarak verilmiş. F kuvveti 3 cisme de B'ye kadar uygulandığı düşünülürse 3 durumda da F kuvvetinin yaptığı iş, işe F çarpı X olarak baktığımızda tabii ki vektörel ifadeler arkadaşlar. F çarpı X, enerji de skaler büyüklük. Dolayısıyla 3 kuvvette aynı yol boyunca uygulandığı için 3 durumda da yapılan işler, kuvvetin yaptığı işler birbirine eşittir.
Kinetik enerjilere baktığımızda B konumundan geçerken kinetik enerjileri 3 cisim de herhangi bir potansiyel kazanca sebep olmadığı için sadece kinetik enerji artışı yaşayacaktır ve yapılan iş sadece kinetik enerjide değişime sebep olacaktır mekanik enerji olarak. Dolayısıyla yapılan işler eşit olduğu için kazanılan kinetik enerjiler de birbirine eşit olacak ve dolayısıyla ikinci öncülümüz yanlıştır. 3 durumda da yani K'nın da L'nin de M'nin de kinetik enerjileri birbirine eşittir. Şimdi kinetik enerjileri eşit olan cisimlerin hızlarını karşılaştırmaya geldiğimizde kinetik enerji ifadesi arkadaşlar 1 bölü 2 mv kare olarak düşünülürse 1 bölü 2 mv kare ifadesinde kinetik enerjileri eşit. O zaman kütlesi küçük olanın tabii ki hızı da büyük olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla K'nın hızı en büyük, sonra L, sonra da M olarak gerçekleşecek ve dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktır. Burada saf bir madde katı halden sıvı hale geçerken arkadaşlar, katı halden sıvı hale geçerken yani hal değiştirirken kinetik enerjisi değişmez. Şimdi kinetik enerjiyi biz sıcaklık değişimiyle, yani sıcaklık değişimi yaşanırsa şayet maddenin kinetik enerjisi değişir. Peki sıcaklık değişimi olmadan hal değiştirirse, yani hal değişimi zaten sıcaklık değişimi olmaz. Sadece hal değişiminde sıcaklık değişimi olmadığı için sıcaklık değişimi sıfırsa kinetik enerjide de herhangi bir değişme olmayacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla değişim, hal değişiminde kinetik sıcaklık değişimi yok ve dolayısıyla kinetik enerjisi değişmez ifadesi doğru olacaktır. Ama maddenin iç enerjisi değişmez ifadesi yanlıştır. Çünkü katı halden sıvı hale geçerken, maddeler katı halden sıvı hale geçerken arkadaşlar ısı alırlar. Isı almaları sonucu bakın ısısı artmaz. İç enerjisi artar. Isı alır, bakın ısı alır, iç enerjisi artar. Isısı artar diye bir cümle kesinlikle kurulamaz arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Dolayısıyla iç enerjisi değişmez ifadesi doğru. Peki moleküllerin potansiyel enerjisi değişmez ifadesi de yanlıştır. Neden? Çünkü iç enerji dediğimiz ifade arkadaşlar, şöyle iç enerji diyelim. İç enerji dediğimiz ifade kinetik enerji ile potansiyel enerjinin toplamıdır. Siz iç enerjinin arttığını söylüyorsunuz çünkü dışarıdan ısı alıyor. Sıcaklık değişmediği için kinetik enerji değişmiyor. O zaman hangi enerjide bir değişim olması lazım? Tabii ki potansiyel enerjide bir değişim olması lazım ve potansiyel enerjinin artması lazım arkadaşlar. Dolayısıyla burada cevap A şıkkı olacaktır. Burada arkadaşlar TYT denememizin, ikinci TYT denememizin dördüncü sorusunun çözümünü yapmaktayız.
Burada K cismi sürtünme ile elektriklenmiş. Sürtünme ile iletkenler de yüklenebilir, yalıtkanlar da. Peki bu madde K maddesi iletken mi yalıtkan mı diye baktığımızda sürtündüğü zaman sadece sürtünen yerde yükler kalmış. Yani yükler her tarafa dağılmamış. Şayet yükler her tarafa dağılsaydı, bakın bu soru çok güzel bir soru. Bu maddemiz kesinlikle sürtünerek yüklendi ve yükler her tarafa, bütün yüzeye dağıldı dersek iletken. Ama buradaki gibi sürtünen yerde yüklenme oldu ve yükler diğer tarafa dağılmadıysa, diğer yüzeylere dağılmadıysa bu maddemiz kesinlikle ve kesinlikle yalıtkan bir maddedir arkadaşlar. Yalıtkan maddemize L iletken cismi dokundurulduğunda K yalıtkan olduğu için hiçbir şekilde yük geçişi olmayacaktır K ve L arasında. Dolayısıyla birinci öncülü okuduğumuzda yalıtkan bir K cismi cam olabilir ifadesi doğrudur. K cismi iletken bir maddedir, yanlıştır. L cisminin, L iletkeninin X ucu negatif yüklenir ifadesi yanlış bir ifadedir. Çünkü artı yüklü bir cisme yaklaştırılmış gibi düşündüğümüzde L cismi, L'nin sol tarafı eksi, X tarafı ise artı yüklenecektir. Yükler çekildiğinde en uzaktan gelecek ve L'nin sol ucu eksi, sağ ucu X ucu artı olarak yüklenecektir. Dolayısıyla cevap A şıkkıdır deriz arkadaşlar. TYT denememizin ikinci TYT denememizin 5. sorusu arkadaşlar. İki tane farklı kalınlıkta yay var birbirine bağlanmış. Bir yayda baş yukarı bir atma oluşturulmuş. İletilen şekildeki gibi, yansıyan da şekildeki gibi gerçekleşmiş. Şimdi iletilen tamam, baş yukarı iletildi, bir sıkıntı yok da yansıyana baktığımızda hangi yayın ince, hangi yayın kalın olduğuna karar verebiliriz. Çünkü yansıyan geldiği gibi geri dönmüş. Dolayısıyla bu bağlantı noktası iki yayı birbirine bağlayan bağlantı noktasının serbest uç gibi davrandığı görülmektedir. Dolayısıyla bu noktamız bizim serbest uç gibi davrandıysa atmamız kalın yaydan ince yaya doğru hareket etmektedir. Buradaki yayımız kalındır, buradaki yayımız incedir ki bağlantı noktası serbest uç gibi davranmış olsun. Dolayısıyla birinci öncülü okuduğumuzda atma kalın yaydan ince yaya gelmiştir ifadesi doğrudur. Atmaların yayılma süratleri arasında bakın şimdi üçüncü atmamız yani iletilen atmamız ince yayda ilerlemekte. Dolayısıyla biz atmalardaki yayılma hızı kalınlık ve incelikle alakalıdır ve ince yayda daha hızlıdır demiştik. Üçüncü V3 hızımız en büyük olacak. 1 ile 2. yaydaki atmalar aynı yayda ilerledikleri için hızları da birbirine eşit olacak arkadaşlar. İkinci öncülümüz de doğrudur. Yansıyan ve iletilen atmaların ek noktasına olan uzaklıkları x küçüktür y. Şimdi biz V3'ün V2'den büyük olduğunu söyledik. Ve V2 ile V3 aynı anda oluştuğu için tabii ki üçüncü atmamız daha fazla yol alacaktır. Ve üçüncü öncülümüz de doğru olacaktır deriz. Ve cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar.
Burada arkadaşlar ikinci TYT denememizin kanalımızdaki 6. sorusunu çözmekteyiz. Birbirine paralel şekilde ayrılmış iki ortamımız X, Y ve X ortamına ışın gönderilmiş. Yeşil ışık gönderilmiş, bakın dikkat edin. Buna göre hangileri doğrudur diye sorulmakta. Yeşil ışık yerine mavi ışık kullanılırsa teta açısı artar. Bakın şimdi. Buradaki teta açısıyla alfa açısı birbirine eşittir. Önce onu söyleyelim. Neden? Çünkü X ortamından paralel şekilde Y ile ayrılmış ve tekrar X ortamına çıktığı için X ortamındaki doğrultusuyla ilk X doğrultusundaki ilk X ortamındaki doğrultusu birbirine kesinlikle paraleldir arkadaşlar. Dolayısıyla alfa ve teta şu anda birbirine eşittir. Burada biz mavi ışık da göndersek aynı şekilde. Evet, mavi daha çok kırılmaya uğrayacak ama çıkarken tekrar yine geldiği açıya paralel çıkacaktır. Dolayısıyla teta açısının artması gibi bir durum söz konusu olmayacaktır. Yeşil ışık yerine kırmızı ışık kullanılırsa yine aynı doğrultuda kırmızı kullanıldığı için yine çıkışı aynı doğrultuda gerçekleşecektir. Dolayısıyla doğrultusunda bir değişme olmayacaktır. Çünkü yine aynı X ortamına çıkış gerçekleşecek ve birbirine paralel şekilde ayrıldıkları için yüzeyler arkadaşlar. Yüzeyler birbirine paralel şekilde ayrıldıkları için. Y ortamının kırılma indisinin değişmesi teta'yı etkilemez ifadesi de doğrudur. Çünkü bakın arkadaşlar, burada şöyle düşünün. X ortamından Y'ye geçtiğinde yüzey normalini çizelim bakın. Şöyle bir yüzey normali çizdiğimizde arkadaşlar gelme açısı 90 eksi teta olsun. Kırılma açısı şurada beta olduğunu düşünelim. Daha sonra Y'den X'e geçerken yüzeyler paralel ayrıldığı için bu normaller de birbirine paraleldir. Ve şuradaki açımız da bizim yine beta olacaktır. Burada 90 eksi teta ile veya 90 eksi alfa ile gelip beta ile kırılıyorsa beta ile gelip X ortamına tekrar 90 eksi alfa ile kırılması lazım arkadaşlar. Dolayısıyla burada Y ortamının hiçbir esprisi yoktur. Çünkü aradan Y ortamını çektiğimizde ışığın izlediği yolda bir değişme hiçbir zaman doğrultuda bir değişme olmayacaktır arkadaşlar. O zaman Y'yi yok ettiğimizde bile ışığın izlediği yolda bir değişme olmuyorsa Y ortamının kırıcılık indisini arttırmamız veya azaltmamız hiçbir şekilde teta'yı etkilemeyecektir ve cevap E şıkkıdır. Bu soru çok güzel arkadaşlar. Burada arkadaşlar ikinci TYT denememizin 7. sorusunu çözmekteyiz. Burada sıcaklık değerleri verilmiş Ankara'nın, Londra'nın ve Sivas'ın. Buna göre karşılaştırma sorulmuş bize. Önce 3. öncülden başlarsak soruyu çözmeye. Ankara'nın sıcaklığı Sivas'ın sıcaklığının iki katıdır ifadesi. 2016'da çıkmış soru bu arkadaşlar, benzeri.
Baktığımızda sanki doğruymuş gibi duruyor ama santigrat derece dediği için bizim gerçek sıcaklığımız Kelvin'dir. Mutlak sıcaklığımız Kelvin'dir. Dolayısıyla buradaki verilen sıcaklık değerlerini Kelvin'e çevirmemiz lazım. Yani 273 değerini arkadaşlar, 273 Kelvin değerini artı 10 ile ekleyip 283 Kelvin olarak yazmamız lazım. Daha sonra Ankara'daki sıcaklığı 273'e artı 20 değerini ekleyip 293 Kelvin olarak bulmamız gerekiyor. Mutlak sıcaklığa çevirmemiz gerekiyor. Baktığımızda iki katlık bir oran söz konusu değil. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz kesinlikle yanlıştır arkadaşlar. Şimdi Ankara Londra'dan daha sıcaktır ifadesine geldiğimizde 50 Fahrenheit'ın kaç santigrat derece olduğunu yorumlamaya çalışalım. Aşağıda bakın iki tane termometre sıcaklığını gösterdik. Donma sıcaklığı Celsius'ta 0 santigrat derece. Bunu bir geri almamız lazım arkadaşlar. Şöyle donma sıcaklığı Celsius'ta 0 santigrat derece, Fahrenheit'te 32 Fahrenheit. Kaynama sıcaklığı 100 santigrat derece, Fahrenheit'te 212 Fahrenheit derecedir arkadaşlar. Dolayısıyla bölme oranlarına baktığımızda 100'e 180 oranından Celsius'ta 5 derecelik değişim Fahrenheit'te 9 dereceye karşılık gelmekte. Dolayısıyla 50 Fahrenheit'i düşündüğümüzde arkadaşlar 50 Fahrenheit sıcaklığı kaç santigrat dereceye karşılık geldiğine baktığımızda 32 ile 50 arası 18'lik birim fark var. Sıcaklık farkı var Fahrenheit'ta. 9'a 5 oran olduğu için Celsius'ta da bunun karşılığı 10 olmalı arkadaşlar. Yani 50 Fahrenheit'ın Celsius'taki karşılığı 10 santigrat derecedir. Yani Londra'nın sıcaklığı şu anda 10 santigrat derecedir. Dolayısıyla Ankara Londra'dan daha sıcaktır ifadesi doğru bir ifadedir. Ankara 20, Londra 10 santigrat derece. Sivas ve Londra'nın sıcaklıkları eşit ifadesi doğru bir ifadedir ve dolayısıyla cevap C şıkkı olacaktır.